Rifat Serdaroğlu, Türkiye'de kaç paralel devlet var? Türkiye yönetmek için Türk milletinden belli bir süre için yetki alan A K P adlı organize suç çetesi, ülkeyi yönetmeyi beceremedi. Devleti yönetemeyince tüm zamanlarını devleti işgal etmek ve onların tabiriyle yol bulmak için harcadılar. Siyasetin değişmez bir kuralı vardır. Siyaset boşluk kaldırmaz. Devlet yönetilmeyince yeni yeni devletçikler, hakimiyet alanları, illegal yapılar ortaya çıkar. Milletle devlet arasına giren yeni örgütlenmeler, devlet egemenliğine paralel bir egemenlik kurmak isterler. Dünyanın hiçbir ülkesinde hiçbir devlet bunu kabul edemez. Çünkü paralel egemenlik demek, o ülkede yeni bir güç odağı oluşturarak yeni ve etkili bir ortak ve erki, anayasal sorumluluk taşımayanları devretmek anlamına gelir. A K P, M H P, D E M, Hüdapar, küresel çete elemanlarının sözde yönettiği devletin rezilliğini bir daha aktaralım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kanatları yolunmuş kuşa çevirdiler. Ülkeyi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ile yönetmeyi denediler. Çıkardıkları her Cumhurbaşkanlığı kararnamesini düzeltmek için bir kararname daha çıkardılar. Yine de Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini kanunun emrettiği sürede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul ettiremezler. Bu çok ciddi bir suçtur. Hükümette bakanlar değil, sekreterler çalışıyor. Saray danışmanlarının etkinliği bakanlardan daha fazla. Yargı üçe bölünmüş. Bir kısmı A K P'li avukatların mülakat yüzsüzlüğüyle işe alınan savcı ve yargıçlar. Bir kısmı M H P'li eski avukat ülkücülerin savcı ve yargıç yapılmaları. Bir kısmı da FETÖ kalıntıları olarak halen devam eden kripto FETÖ'cüler. Her ülkenin bir tane bütçesi vardır. Türkiye'nin üç adet bütçesi var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüp kanun haline gelmiş milli bütçe. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan başka kimsenin bilmediği bütçe boyutunda örtülü ödenek. Yüzlerce kuruluşumuzun içine konulduğu varlık fonu. Peki, gerçek sahibi Türk milleti olan bu bütçeler denetlenebilir mi? Denetlenemez. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim gücü yok edilmiştir. Araştırma soruşturma komisyonları kurulması imkansız hale getirilmiştir. Devletin hesap uzmanları kurulu kaldırılmıştır. Bakanlıkların teftiş kurulları işletilmemektedir. Savcıların elinden resen dava açma yetkisi alınmış, sadece başsavcılar soruşturma izni verebiliyor. Polis A K P'nin, özel kuvvet M H P'nin, bekçiler Soylu Süleyman'ın, jandarma eski genel komutanın emrinde ve trafik polisliği yapıyor. Asker Şamaroğlan'ına dönmüş. Bunların her biri bölük pörçük olarak hem devleti hem de milleti yiyorlar. İnşallah yakında kendi başlarını yiyecekler ve bu millete yaşattıklarını yaşayacaklar. Bu paramparça edilmiş devlet ne zaman bütün olur?
Anayasayı çiğneyemezsiniz. O sizi de bağlar. Toplantı ve gösteri yürüyüşü önceden izin alınmadan yapılan bir haktır. Yaşam hakkı kutsaldır. İşkence insanlık suçudur. Basın hürdür, sansür edilemez. Devlet yalan söylemez ve insanlarına kumpas kurmaz. Türkiye, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı, laik, sosyal hukuk devleti olan cumhuriyettir. Dediğiniz an o paramparça devlet aniden bir ve bütün olur. Vatandaşına cop, biber gazı, haksızlık, kumpas, hile, alçaklık cezaevi olarak geri döner. Devlet olmadan bu coğrafyada yaşayamayacağımıza göre bu durumun çaresi yok mudur? Elbette vardır. Her vatandaş öncelikle özgür ve haklarını, sorumluluklarını bilen bireyler olmalıdır. Devlet benim diyebilmeli ve hakkını aramasını bilmelidir. Seçeceğiniz ve yönetme yetkisi vereceğiniz kişileri çok iyi araştırmalısınız. Seçtikleriniz mutlaka Türk milletinin insanı olmalıdır. Emperyalist devletlerin ve küresel çetenin elemanı olanları asla seçmeyin. Gördüğünüz yerde demokratik tepkinizi mutlaka kullanın. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu.